Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bezelyelerimizi topluyoruz. Geçen gün bezelyeleri topladık arkadaşlar. Meğer telefon arızalı çekmiş, hep oynadı. Onun için yayınlayamadık. İnşallah bu sefer bir şey olmaz. Acaba telefonun bezelyeye karşı alerjisi olabilir mi?
Öyle olsaydı önceki videoda olurdu.
Öyle mi?
Bir önce şimdi olmamıştı ya.
Bakarsın olabilir yani, belli olmaz.
Olabilir. Bir şey olur. Bunlar şimdi fazla olmamışlar ama böyle taze için kızartması çok güzel oluyor böyle. Tazeyken bunları olanını almak istedim ki kızartmasını yapacağım. Biraz fazla oldu mu güzel olmuyor. Onun kavurması güzel oluyor.
O üstler de var, doruklar da var.
Bu şekilde oldu mu tam kızartmaklık.
Uyandı.
Daha yok herhalde bunda.
Şunun.
Burada bir tane var ama bu tane olmuş olabilir. Aslında hep güneş tam aynı yerdeyken geliyor buraya. Biraz daha geç gelse
Hı. Güneş hep vuruyor burada.
güneş gözüne çarpıyor adamın.
Necak da var burada.
Ah, her şey var.
Aynı yine.
Hepsinden var.
Hı?
Hepsinden var. İşte burayı göremiyorum ama herhalde yok.
Şu alttakiler kart mı acaba?
Hı?
Şu altta var.
Bakacağım. Arada demeyeyim. Bunlar mı?
Hı hı.
Kart değiller ki.
Uyandan beri mi toplusun?
Oradan beri geldim. Bir tane ters olayız. Onları yukarıdan görünmüyorlar. Buradan daha güzel görünüyor. Serin ya.
Nasıl?
Yukarıdan görünmüyordu. Buradan daha güzel görünüyor.
Evet.
Serinledi ya. Yukarıdan hiç bakayım ablalarda göremiyorum. Artık herhalde
Bir sefer daha biten.
sonuna geliyorum.
Sulayırık bol bol ama.
O ne kadar sulasan onun belirli bir zamanı var.
Evet.
Onu geçmez yani.
Aynı yaşlı insan gibi değil mi?
Evet.
Ne kadar doktora götürürsen götür, tedavi yaptırırsan yaptır, bir zamanı var. Ecel geldi mi
Evet. Yaşlı da olsa genç de olsa zaman geldi mi doktor fayda etmiyor yani.
artık evet.
Zaman dolana kadar, saat vardı yetene kadar doktor da kar eder, doktorsuz da iyi olur. Ama
Ama bu da mesela zaman yaşlanmadan, öyle sararmadan rüzgar esse, yağmur yağsa yatırır, öldürür icabında da. Aynı genç insanın ölmesi gibi.
illaki aynen öyle. Zamansız ölüm hemen.
Zamansız değildir de yani.
Yok yani bunların diyorum şey yani bitkilere diyorum.
Ha, evet. Ha,
Fırtınadan falan yıkıldı mı, zarar gördü mü?
evet.
Ama o da onda da var.
Aynen. Ama kurumaya başladı mı ne kadar kökünü sularsan sula faydasız.
Aynen öyle. Ya geldiler ha, bak sarardılar.
Evet baksana altlar beyazladı.
Geldi. Gidiyorlar.
Ama güzel bir sene güzel yedi.
Sulamasını bol yaptık ondan.
Seneki kadar erken diktim.
Ondan mı acaba yoksa bu sene zaten
Fazla da diktim. Önceki sene güzel olmadı. Erkenlik diktik bu tazelik diktiklerim önceki sene güzel olmadı.
evet.
Geçen sene az vardı zaten o tohum yapayım diye fazla şey yapmadım. Bu sene çok diktim mesela. Tohum ayırdığıma hiç dokunmadık zaten bu sene. Ötekilerde iki sefer topladık. Bu üçüncü ama iyi topladık. Hele ikinci topladığımız bayağı çoktu.
Çoktu o ya.
Bu da az olacak dedim ama yine oldu bayağı.
Güzel bir seferlik olur değil mi?
Olur. Kızartmaklık olur.
Ha, şurada var bak.
Tamam mı?
Hı hı.
Yok, bitti sayılır. Daha yok. Daha ikisinde yine var. Bunları nasıl görmem? Tamam.
Şöyle bahçeleri bakarak gidelim.
Bir parça tohumunda tazeleri de birkaç tane bir şey yapar da alırım ben.
Niye boş ver ya?
Ha?
Yetmez mi bu?
Yeter. Yeter burası.
Bayağı oldu ya.
Yeter ya.
Tabii tabii. Bu kart bir tanesi.
Yok onları almışım. Onları şey yaparak başka yemeğe katarım. Seçerim aldım içinden. Bildim güzel olmayı.
Böyle gidelim yavaş yavaş.
Ama çileklikten gidelim değil mi?
Evet. Çilekler artık kurudu.
Sulasaydım belki
Yok, daha olmaz ki.
yok olma değil de kökleri kurumazdı.
Kökleri kurumaz ki.
Kurumaz mı?
Yok ya.
Ne bileyim ha buralar sanki kurumuş da baksana.
Kökü kurumaz.
Bu domateslere bunlara biz gübre atmadık belki de attık mı?
Ama şunlar bak şimdi sulamanın bilmiyorum, atmadın belki de bu taraf.
Bunlara bir sula da suladığın zaman gübre atalım ıslakça. Bir de sabah sularsak sonra da çapa yaparız.
Böyle de çapa yaparsın he.
Bunlar hiç canlanamadı çünkü nedense ben
Ha bu taraf iyi böyle. İki sırası.
olan şey. Onlar ha bu güzdeki domatesten herhalde. Ceviz hiç vermedi.
Yok. Cevizler de yok.
Fasulye inşallah doruk getirmezler.
Getirir mi acaba? Taze dikildi mi getirir mi öyle?
Getirse getirdi getirir. Aha bunları
Ya. Bunlar neredeyse toplanır.
ha burayı koparıp ablar da bunların yerine
Bu şeyler ne olacak ama hep doruk attı.
neler? Onlar toplanacaklar, atılacaklar. Tohum bıraksak olur mu acaba?
Var ha oralarda ama.
Ha bunlar oldu herhalde. Bunlar artık daha olmaz tahminim. Ha burasını şey yapıp da
O şeyi al zaten oradan.
ne? Ha? Ha bunu mu?
Yok. Dökme tohumunu onu.
Bunları nereye ekeceğiz?
Gelincik çiçeği mi?
He,
Öbürünü de koparacaksın.
o açanlar savana kadar dursun. Bu kırılanları alayım da. Ha burası ne? Birkaç tane şey var ya taze fidesi evde. Ha marulları koparırız. Yukarıda ayırdıklarımız tohum olursa yeter. Bunları koparır, ha burayı gazlar. Onları diçerik oraya.
Neyi?
Evde taze fidesi var ya 5 tane. Ha bunları şey yaparız, temizler. Buraya diçerik. Aslında marulların yerlerine de diç.
Bunlar da olmadı değil mi?
Yok onlar daha olmadılar. O, bak ha bu olmuş ama bunu alsak belki kaybolmaz.
O nedir?
Dereotu. Yok sadece de ha bu olmuş. Ha öbür tarafı olmamış. Onu koparırken onu da kırarım. Az bir. Belki Cemile tohum verdim dedi. Sağ ben onda varmış. Ha bunlar oraya mı koysam?
Dökülür mü acaba?
Dökülebilir de dökül, şey ellenmeden dökülmez. Biraz daha olsun da. Alır bunları atarık şeye.
Bayırları saçarıp her yerde olsun. Bunlardan da biraz daha dikeceğiz yani.
Bak buralar otlandı hep.
Otlandı tabi, soğanlar kayboldu bak.
Bunlar son şey olmadan al ha şimdi al.
Bunları şimdi alalım mı?
Hı hı.
Bunları ben geçen alacaktım. Unuttum bunları. Bunlar eski fideydi demek ki, o yüzden şey yaptım.
Eski değil olmuş.
Yok zaten olmuşlar da çabuk oldular. Aşağıdakiler daha da şey, bak dibinde de şey var.
Evet. Kokla mı?
Salyangoz. Ha onlar güzel. Hablar o kadar güzel olmamışlar.
Evet, o üçü çok güzel.
Bunu unutmayın. Oha bu pazı da bak yatmış şeylerin üstüne. Bu niye ağırlaştı daha, buna bir odun dikmek lazım. Ha bunların üstüne yatmış.
Oo! Görmüyor bizi orada.
Görmeyi kulakları da duymayı ki. Bunu da duymadı. Salatalıkları sulayalım.
Salatalıkların üstüne tutma anne. Bak hep yatırdın, grizesin. Üst.
Fazlalıkları kırılacak.
Nasıl fazlalıkları? Olur mu fazlalıkları? Kırılır.
Var. Hem de bir sürü.
E niye buradan geldin sen?
Hava git suyu çıkar. Çıkar da hortumu çeksin. At
Gelebilir mi?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.